Ne yapıyorsunuz burada?
Eğleniyoruz, oyun oynuyoruz.
Başakşehir Çevre Festivali ile geri dönüşümün lokomotifi oldu.
Gelecek müzikle birlikte bu top elden ele dolaşacak.
Başakşehir Belediyesi'nin Sıfır Atık Güzel Gelecek projesi hayata geçirildiği ilk günden beri seferberliğe dönüştü.
Festivalimizi yıl, yıl boyunca yapmış olduğumuz etkinliklerin hep beraber kutlamasını yapacağız.
Bu sene ikincisi yapılan ve renkli görüntülere sahne olan Çevre Festivali'nde geri dönüşüme sahip çıkan Başakşehirli öğrenciler ödüllendirildi.
Bugünkü bu heyecanı ben çok önemsiyorum. Neden önemsiyorum? Amacımız ve hedefimiz çocuklarımıza, ailelerimize çevreyle ilgili bilinçlendirmek, sıfır atıkla ilgili ve iklim değişikliği ile ilgili bilgilendirmek. O yüzden böyle bir festival düzenledik.
Amaçlarının çocuklara çok daha güzel ve daha yaşanabilir bir dünya bırakmak olduğunu söyleyen Başakşehir Belediye Başkanı Yasin Kartoğlu, bunun için çalışıyor, üretiyor ve sıfır atık bilinciyle atıkları ekonomimize geri kazandırıyoruz dedi.
İnşallah çocuklarımızla birlikte bu festivali dolu dolu yaşayacağız. Tabii Başakşehir hep sloganla yola çıktı. Başakşehir çevrecidir, Başakşehir doğaseverdir. Başakşehir eğer isterse başarır. Evet, başardı. E, ve Başakşehir bu yapmış olduğu e, sıfır atık hamlesiyle İstanbul'da ilk sıfır atık belgesi alan e, belediye oldu ve hem Türkiye'deki hem de yurt dışındaki yerel yönetimlere de öncülük etmiş oldu. Bu bizim için çok büyük bir gurur.
Bugün eğleniyoruz yani şey, dondurma alacağız, patlamış mısır alacağız, doğaya karşı saygılı olacağız.
Doğa, doğaya saygılı davranacak. Peki, afiyet olsun.